Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri. Toprak Ürünleri Kurumu 3292 sayılı yasayla kurulan bir kamu kurumu ve yasanın metninde belirtilen amaç kamu yararı ve ihtiyaçları gerektirdiği zaman herhangi bir toprak ürününü denetime tabi madde olarak ilan etmek ve denetime tabi maddelerin alımını, satımını, ithalini, ihracını ve imalatta kullanılmasını düzenlemektir diye ifade eder kurumun amacını. Bizde en temelde Toprak Ürünleri Kurumu ne işe yarar? Bu ülkede üretilen tahıl ürününün üreticinin elinden alınması ve başta Kıbrıs Türk hayvancısı olmak üzere ilgililere pazarlanması. Doğrusu çok önemli bir kurum. Ve Toprak Ürünleri Kurumu maalesef sadece sorunlarıyla kamuoyu gündemini meşgul etmekte. Bu noktada bir şeyin altını çizerek ilerlemek istiyorum. Toprak Ürünleri Kurumu 1992 yılından beridir batak bir kurum olarak, batmış bir kurum olarak kuruldu ve hizmet vermektedir. Bu yasa öncesinde de elbette Toprak Ürünleri Kurumu'nun vazifesini yerine getiren kurum vardı ama 1992 yılında Toprak Ürünleri Kurumu'nun yapması gereken borçlanmanın faizlerinin devlet tarafından karşılanacağına ilişkin bir Bakanlar Kurulu kararı üretildi. Toprak Ürünleri Kurumu bu borçlanmayı yaptı ve yaptığı borçlanmanın ana parasını da kendi yükümlülüğü olması hasebiyle yerine getirdi. Ancak 1992 yılından bugüne devlet kendi yükümlülüğü olan bu faiz giderlerinin ödemesini gerçekleştirmediği için Toprak Ürünleri Kurumu'nun bugün sadece bu işlem nedeniyle, yani devletin kuruma karşı yükümlülüğünü Bakanlar Kurulu kararı olmasına rağmen yerine getirmemesi nedeniyle yaklaşık 140 milyon dolarlık bir borç yükü altında inim inim inleyen bir kurumdur. Ve bu kurumun herhangi bir mali operasyon yürütecek, borçlanacak, piyasadaki farklı finansal enstrümanlardan yararlanarak yükümlülüklerini yerine getirecek bir kabiliyeti yoktur. Hal böyleyken kurum bilerek, isteyerek veya becerememek nedeniyle zarara uğratıldığı her işlemden sonra üreticiden biraz daha uzaklaşmakta, üreticinin yanında duramayacak bir durumda maalesef tutulmaktadır ki son 4,5 yıldır Toprak Ürünleri Kurumu'nda korkunç bir yönetsel zafiyet devam etmekte ve bu yönetsel zafiyet içerisinde de son derece yanlış ve şaibe içeren kararlara imza atılmaktadır. Bu konuşma aslında bugün eski bakanla yeni bakana ve Halkın meclisine değil, doğrudan Sayıştay Başkanlığı'na yapılan bir konuşma olarak da addedilmeli, değerlendirilmeli ve ona göre hareket edilmelidir. Açık bir ihbar içermektedir bu konuşma. Sayıştay Başkanlığı eğer bu ülkede kamu yararını koruyan en üst denetim organıysa, devletin en yetkili mali denetçisi ise ve hala bağımsızsa anayasada belirtildiği şekilde yarın sabahleyin Sayıştay Başkanı şahsında Sayıştay Başkanlığı mesaisine Toprak Ürünleri Kurumu'nda başlar. Çünkü son 4,5 yıldır ama özellikle de pandemi sonrasında pandemi koşulları da istismar edilerek Toprak Ürünleri Kurumu'nda bir ihalesiz alım dönemi yaşanmaktadır. Bu kürsüden bu konuda daha önce de defalarca konuşmalar yaptım. Hem alım kararlarında şaibenin olduğunu hem de alım kararlarının ilgili yasa gücünde kararnamede ifade edilen yönteme bağlı kalınarak yapılmadığını defalarca söyledim. Kamu ihale yasası bu ülkede kamu kaynaklarının korunması, gözetilmesi ve en verimli bir biçimde kullanılması amacıyla hazırlanmış ve bu meclisten de 2015 yılında oy birliğiyle geçmiş bir yasadır. Ve kamu ihale yasası hükümlerine rağmen hareket etme konusunda bu ülkede son 4,5 yıldır aşırı istekli hükümetler görev başındadır. Ulusal Birlik Partisi, Halkın Partisi hükümeti ve ondan sonra kurulan Ulusal Birlik Partisi, Demokrat Parti, Yeniden Doğuş Partisi hükümetleri kamu ihale yasasına rağmen hareket etme konusunda sürekli Bakanlar Kurulu kararı üretmiş. Bunların adına yasa gücünde kararnameler demişler ve sürekli olarak kamu kaynaklarının çarçur edildiği, birilerinin zimmetine para geçirmesine vesile olacak açıkların oluşturulduğu bir durum yaratılmıştır. Bunun tipik örneği, evet, Sayıştay görevini yaptığı için Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nda yaşanmıştır. 2022 yılında yakıt taşımacılığı ihalelerinde kamu kaynaklarının heba edildiği iddiasıyla hükümet kamu ihale yasası dışında hareket edeceğine dair bir yasa gücünde kararname üretmiş. Günün sonunda kamu kaynakları heba ediliyor diye kamu ihale düzeninin dışına çıkan hükümet 42 dolar civarına yapılan bir işlemi 170 dolara kadar çıkan fiyatlarla elden adrese teslim bir yöntemle yapmış ve yine Sayıştay raporlarında tespiti yapıldığı üzere yaklaşık 7,5 milyon dolarlık bir kamu kaynağının iç edilmesine yol açmıştır.
Bunu kimsenin inkar edecek hali yoktur. O tespitin akıbetinin ne olacağını Kıbrıs Türk halkı ve Kıbrıs Türk siyaseti merakla beklemektedir. Eğer Sayıştay'ın yaptığı bu tespitin ileriye götürülmesi konusunda isteksizlik içinde olan birileri varsa, gerek adli makamlarda, gerekse siyasi makamlarda o kamu kaynağının, kayıp kamu kaynağının, heba edilmiş kamu kaynağının ortağı sayılmalıdır. Bu kadar net ifadedir. Çünkü o dönemde bizim bütün uyarılarımıza rağmen hükümetin attığı adımlar ve o adımlar sonrasında oluşan işlemlere dair belgeler bizim deyim yerindeyse Başbakanlığa düzenlediğimiz bir baskın sonrasında kamuoyuna açıklanmak zorunda kalmıştı. Ve o evraklar daha sonra Sayıştay Başkanlığı tarafından incelendiğinde sonuç tam da kuşkulandığımız gibi oldu ve sadece 4 aylık bir dönemde yapılan israf ve kamu ihale yasası hilafına hareket Kıbrıs Türk halkına 7,5 milyon dolarlık bir maliyet çıkarmıştı. İşte Toprak Ürünleri Kurumu'nda kamu ihale yasası bypass edilerek yapılan bütün işlemlerde aynen Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nda olduğu gibi kamu kaynağı iç edilmektedir. Piyasa fiyatlarından, dünya borsasındaki rayiç bedellerden çok daha üst fiyatlara yapılan alımlar. Bu kürsüde konuşmuştum. Sayın Oğuz Bakanken bunları cevaplandırmıştı. Sadece fiyat değil, aynı zamanda ürünlerin detayları, alınacak olan ürünlerde aranan özellikler, yani ihalelerde kullanılan isimle ürün spesifikasyonlarında da herhangi bir hassasiyet gösterilmediğinden, örneğin toz miktarı kabul edilebilir değerlerin çok üzerinde olan ürünlerin bilerek isteyerek kabul edilmiş olması. Nem oranının beklenenin üzerinde olmasına rağmen ürünlerin kabul edilmesi. Kabulle birlikte ödemelerin peşinen yapılmış olması, bunların tamamı kamu ihale yasasında belirtilen şartname kurallarının dışında kurallardır ve bu işlemlerle maalesef Toprak Ürünleri Kurumu soyulmaktadır. Toprak Ürünleri Kurumu batmaz. Batıktır ama batmaz. Çünkü devletindir ve devlet onu himaye eder. Devlet şu anda Toprak Ürünlerine karşı, Toprak Ürünleri Kurumu'na karşı yükümlülüklerini yerine getirmiyor olabilir. Ama Toprak Ürünleri Kurumu hala operasyonlarını sanki de devlet ona olan yükümlülüklerini yerine getiriyormuş gibi sürdürür. 1992'de devletin ortaya koyduğu taahhütün gereği yerine gelmemişken Toprak Ürünleri Kurumu az önce ifade ettiğim 140 milyon dolarlık bir borç yükü altında zaten sıfır noktasını görmüşken hala bugün hareketlerini, operasyonlarını sürdürmeye çabalıyor.
Ama birileri bu konuda korkunç bir vurguna, korkunç bir suistimale veya korkunç bir kıyağa imza atmaya devam ediyor. İhalesiz alımlar ve aranan efsafta olmayan ürünlerin yine de teslim alınması. Yetkisiz işlemler. Sayın Oğuz'u ben çok uyarmıştım. Örneğin Toprak Ürünleri Kurumu'nda şu anda görev başındaki müdürün atanması Toprak Ürünleri Kurumu yasasına göre yanlıştır. Hem atanan kişi aranan niteliklere haiz değildir, hem de atamanın yapılmasıyla alakalı bir münhal süreci öngörülmemiştir. Konu yargıdadır, daha fazla temas edecek değilim. Ancak şu anda usulsüz olduğunu düşündüğüm halde görev başındaki müdür göreve gelinceye kadar yönetim kurulu başkanı icrai yetkiler kullanmaktaydı Toprak Ürünleri Kurumu'nda ki bu da ilgili yasada kesinlikle yasaklanmış bir durumdur. Çünkü kurumu yönetenlerin kurumda çalışanları denetleme yükümlülüğü vardır. Denetleyecek olanların, denetlenecek olanların işini yapmaya başladığı noktada her şey birbirine karışır. Aynen toprak ürünlerinin esas sorumluluğu olan sapla samanın karışmaması gibi toprak ürünlerinde her şey birbirine karışır. Sapla saman birbirine karışır. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Toprak Ürünleri Kurumu'nun bu meclisten geçen en son bütçesi 2021 tarihlidir. 2022 bütçesi geçmemiştir. Mecliste beklemektedir. 2021 yılındaki bütçe meclisten 3 seferde geçmiştir. Hatalı olduğu için gelmiş, geri gitmiş ve altını çizmek istiyorum, 2021 yılı bütçesi 2023'te bu meclisten geçmişti. Hal böyleyken Toprak Ürünleri Kurumu bütçe yasasında, bu meclisten geçen bütçe yasasında kurumdaki her türlü istihdamın, her türlü terfinin, her türlü tayinin Maliye Bakanlığı'ndan alınacak olur yazısı karşılığında yapılabileceği ifade edilmişken Toprak Ürünleri Kurumu'nda kendini yasayla bağlı saymayan yönetim anlayışı tayin, terfi ve hatta istihdam yapacak cüreti kendinde buluyor. Dahası Maliye Bakanlığı'nın uygunsuzluk yazısına rağmen bu işlemleri yapıp pekala tedavüle sürebiliyor. Dolayısıyla bu konuda sadece mali denetim değil, aynı zamanda idari bir soruşturmanın da başlatılması kaçınılmazdır. Çünkü devlet adına devlet tarafından yönetilen bu kurumda kendini devletin üzerinde gören bir anlayış deyim yerindeyse kurumsallaştırılıyor. Böyle bir şey kabul edilebilir değildir. Dolayısıyla Sayın Hüseyin Çavuşkelle Oturduğu makamda değilken, hele hele şu an bulunduğu makamda ben varken bana nasıl davranıyorsaydı, Toprak Ürünleri Kurumu'na yönetim kurulu üyesi veren Kıbrıs Türk Çiftçiler Birliği Başkanı iken nasıl davranıyorsaydı, kendisinden beklenen bireysel tutarlılık ve makam sorumluluğu bağlamında benim onu tanıdığım gibi davranmasıdır. Ben onu Kıbrıs Türk Çiftçiler Birliği Başkanı olarak tanıdım. Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı görevini yürütürken, dolayısıyla bugünün Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Hüseyin Çavuşkelle'den beklentim birlik başkanı iken davrandığı gibi davranmasıdır. Örneğin 2023, 2022, 2023 üretim sezonuna ilişkin kuraklık haritası hala bir muamma olarak karşımızda durmaktadır. 2017-2018 üretim sezonunda ben Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı iken Sayın Hüseyin Çavuşkelle birlik başkanı olarak beni ne kadar sık boğaz etmişse o haritanın açıklanması ve üreticinin bilgilendirilmesi konusunda kendisini de o oranda sorumlu hissetmesi gerekir. Tabii şunun altına çizmek isterim. Bizim görevde bulunduğumuz dönemde muhataplarımız olan sivil toplum kuruluşlarının kendi meselelerine yaklaşımıyla bugün kendi meselelerine yaklaşımlar arasında da radikal bir fark olduğu ortadadır. O gün belli ki çok daha huzursuz ve zor koşullar hüküm sürmekteydi ki kendileri son derece vokaldiler. Son derece yüksek sesten duyulur vaziyetteydiler. Halbuki o günlerde dönemsel olarak %30'luk bir enflasyonun yaşandığı bir noktada, üstelik siyasi sebeplerle ekonomide meydana gelen bir dalgalanmaya karşı biz kendilerini sonuna kadar koruyacak bir duyarlılıkla hareket etmiştik. Onların demokratik haklarını ortaya koyarak yaptıkları eylem onlar açısından son derece olumlu sonuçlar doğurmuştu. Sağdıkları her bir litre inek sütünün 1 lira ilave teşvikle desteklendiği, her bir küçükbaş hayvana 85 kilo hibe arpa verildiği bir dönemdi. O dönem şu anda %100'ü aşan, özellikle gıda enflasyonu bakımından, hayvan besleme giderleri bakımından çok daha üst düzeyde bir enflasyonun yaşandığı bir dönemde, üstelik alacaklarının da biriktiği bir dönemde, üstelik de en fazla para harcaması gereken bir dönemde Kıbrıs Türk tarım kesiminin mazotun fiyatının da artırıldığı, benzininkinin de sabit tutulduğu bir dönemde kendilerinin sesini benim sesimden çok daha fazla duymayı arzulardım.
Bunun altına çizmek isterim. Çünkü iyi yönetilmeyen, birilerinin şahsi menfaat elde ettiği bir toprak ürünleri kurumu, Kıbrıs Türk tarım kesiminin topyekün kaybettiği bir durumu işaret eder ki, buna benden önce bakacak bir tavuğu, ekecek bir karış toprağı olmayan Erkut Şahali'den çok daha önce ve öncelikli olarak ses vermesi gereken Kıbrıs Türk tarım kesimi ve onların temsilcisiyken bu meclise giren, ardından da bakan olan Sayın Hüseyin Çavuş Kelle'dir. Dolayısıyla bu konuşma elbette TÜK'ün nasıl yönetilmesi gerektiğini en iyi bilen, çünkü geçmişte TÜK'ü yönetme sorumluluğunu üstlenen Sayın Bakan'ın kulağına küpe, boynuna tasma olacak bir konuşmadır. Çünkü Toprak Ürünleri Kurumu yoksa Hüseyin Çavuş Kelle'nin varlığının bir anlamı kalmaz. Çünkü onu bu topluma mal eden, onu bu topluma armağan eden en önemli merkezlerden biri yürüttüğü üretim faaliyeti karşılığında doğrudan muhatap hale geldiği Toprak Ürünleri Kurumu'dur. Toprak Ürünleri Kurumu'na yönetim kurulu üyesi veren Kıbrıs Türk Çiftçiler Birliği bu ülkenin en saygın sivil toplum örgütlerinden bir tanesi. Bunun altını çizerim. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti daha ortada yokken uluslararası arenada Kıbrıs Türk Çiftçiler Birliği vardı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti uluslararası arenada tanınmıyorken Kıbrıs Türk Çiftçiler Birliği Dünya Çiftçiler Birliği'nin asil üyesidir. Dolayısıyla böylesi bir saygınlık elbette çok daha üst düzeyde bir sorumluluk gerektirir. Süremi aştığımın farkındayım ama ek süreyi de sonuna kadar kullanma izninizle Sayın Başkan birkaç konuya daha temas etmek istiyorum. O da şudur. Şu anda Kıbrıs Türk tahıl yetiştiricisinin en sancılı dönemidir. Tarlalar sürülse mi, sürülmese mi? Sürülürse ne zaman sürülsün, sürülmüşse ne zaman ekilsin diye kara kara düşünülen bir dönemdedir. Mevsimler kaydı, global ısınma, mevsim değişiklikleri vesaire Kıbrıs Türk tarım kesimini gerçekten çok germektedir. Ama ondan daha fazla geren bir şey, Toprak Ürünleri Kurumu'nda ekecek tohum yoktur. Dahası geçen yıl alınan sınırlı miktarda hububat ürününden tohumluk diye ayrılan kısım da Geçitkale'de ıslatılmış, üstelik ambarlar boş olduğu halde açığa dökülmüş ve yanlış istiflenme nedeniyle şu anda çimleneceği çimlenip çimlenmeyeceği bilinmeyen bir durumdadır. Ve duyduğumuz odur ki bu tohumluk diye Toprak Ürünleri Kurumu'ndan satılan ürün çimlenme garantisi olmaksızın bir taahhütnameyle Kıbrıs Türk çiftçisine teslim edilmektedir. Yani bunu tohumluk diye satıyorum ama çimlenmezse kapıma gelme beyanıyla satılan bir üründür ki miktarı da bilebildiğim kadarıyla 3-4 bin tondur.
Şimdi elbette bunca zor zamandan, kuraklıktan çıkan bir ülkede bu kadar az ürün ihtiyacı karşılamayacak. Ama ondan daha önemlisi, örneğin bu yıl da kurak geçerse ne olacak? Artık bu ülkenin kendi tohumuna dair bir ihtiyat payı da ortada kalmamış olacak. Dolayısıyla bu konu Tarım Bakanlığı'nın alarm vererek üzerine eğilmesi gereken bir konudur. Çünkü biz bu ülkede 4-5 yıl önceki bir kuraklıkta tohumsuzluğun, üstelik özgün tohumsuzluğunun, kendimize ait olmayan tohumlarla tarım yapmanın nasıl bir şey olduğunu çok acı bedeller ödeyerek öğrendik. Ve üstelik ondan bir yıl sonra nispeten verimli bir yılda bir yıl önceki çok büyük soru işareti arz eden o tohumluğun aslında arzu edilen sonuçları doğurmadığı da gün gibi ortaya çıktı. Dolayısıyla bu konuda çok ciddi bir çabaya ihtiyaç vardır ve şunun altını çizmek istiyorum. Eğer bu ülkeye tohum ithali gerçekleşecekse, hele hele devletin de teşvik uygulayacağı sertifikalı tohumlar bu ülkeye gelecekse, az önce okudum, Toprak Ürünleri Kurumu 3292 sayılı yasa çerçevesinde amir makamdır. Dolayısıyla kimse bu ülkeye bir araba ithal eder gibi tohumluk materyal ithal edemez. Toprak Ürünleri Kurumu yetkilendirecek, koşullarını belirleyecek. Çünkü devlet tüm yurttaşın kasasından gelecek olan tohumları tasdikleyecek ve teşvikleyecek. O yüzden kimsenin parasının çarçur olmaması esastır. Ve kuraklık demişken Genel Tarım Sigortası Fonu'nun alacakları maliyede hala rehin tutulmaktadır. Ve bu para benim yaptığım hesaba göre 300 ile 350 milyon dolayında bir paradır. Devlet hele hele ek bütçede gördüğümüz üzere gelirleri yerli yerindeyken Genel Tarım Sigortası Fonu'na ait parayı faizsiz kredi olarak kullanmaktan derhal vazgeçmelidir. Çünkü Genel Tarım Sigortası Fonu varlıklarını nemalandırma yükümlülüğü olan bir kurumdur. Hele hele kuraklık ödemesi de yapılacaksa derhal bu para rehin tutulmaktan vazgeçilmeli ve sahibine iade edilmelidir. Ve son olarak iki noktaya daha değineceğim. Birincisi, Sayın Oğuz'un buradaki varlığını bir şans olarak addediyorum. Ne olur artık tarımsal kiralama yapılan arazileri adresine iade ediniz. Siz tarımdan anlamazsınız, mal sahibi olabilirsiniz. İçişleri Bakanlığı elinde tuttuğu bu rezerv arazilerin sorumluluğunu Tarım Bakanlığı'na devretmek zorundadır. Hele hele bu yıl olduğu gibi Ali'den aldım, Veli'ye verdim, Fatma'yı es geçtim, Ayşe'yi ihya ettim mantığıyla bu kiralamalar yapılacaksa, partizan kaygılarla bu kiralamalar yapılacaksa bari bırakın bunun yükünü Tarım Bakanlığı taşısın. Siz taşımayın. Çünkü tarımsal maksatlı kiralanan arazilerde davul Tarım Bakanlığı'nın omzuna asılıdır ama tokmak İçişleri Bakanlığı'nın elindedir. Hele hele İçişleri Bakanı da eski bir Tarım Bakanı'ysa Tarım Bakanı iken içinde kalan ukdeyi şimdi ziyadesiyle çıkarır.
Tasası da sana kalır Sayın Kelle. Dolayısıyla gelin bu konuda bir ilki başarın. Bu memlekette yapacağınız tarım kesimi için en büyük işi başarın. İçişleri Bakanlığı kendine ait tarımsal rezerv arazilerin sorumluluğunu Tarım Bakanlığı'na devretsin. Bu tür kiralamalarda tahsilat maliyede, karar tarımda, malda İçişlerinde kalsın. Herkes rahat etsin. Ve bu konuda eğer bir gayri adil durum oluşacaksa da mağdur olan tarım kesimi ondan sorumlu makama gitsin, Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı'na. Ve son, geçtiğimiz gün bir Bakanlar Kurulu kararı çıkardınız. Sayın Kelle, bunu sizden beklemezdim. Ben senden önceki iki bakanı da fazlasıyla uyardım. Sayıştay'ı da uyardım, yargıyı da uyardım, polisi de uyardım. Bu mecliste 3 defa yazılı soru da sordum. Kimsenin kılı kıpırdamadı. Üstelik Sayın Oğuz buradadır. Yüzüne beraber rüşvet suçlaması da yaptım. Bafra'daki orman arazilerinin otellere solar yatırım amaçlı kiralanması. Ya bu kadar zamandan sonra en azından yasayı değişseydiniz. Bu araziler orman maksatları dışında hiçbir şekilde kullanılamaz arazilerdir. Dursun Oğuz'un bakanlığı döneminde başladı. Nazım Bey'in bakanlığı döneminde devam etti. Dursun Oğuz'un bakanlığı döneminde bitti. Biz dedik yani bu ikisi kendi aralarında meşveretleştilerse hallettiler bu işi, bitirdiler. Kelle geldi, o da yaptı aynısını. Kardeşim, orman arazilerini siz ona buna üstünden para kazansın diye kiralayamazsınız. Bunu bir anlayın. Orman arazileri orman varlığının geliştirilmesi için Bafra Turizm Bölgesi'nde ayrılmış rezerv orman alanlarıdır. Ya ağaç ekeceksiniz ya olduğu gibi bırakacaksınız. Siz oraları, içinde tabii tarla geçer. Uluslararası tanımlarda solar tarla diye geçer. Solar yatırım alanları. Tarladır madem, solar da orman maksatları için elverişlidir derler herhalde. Hüseyin Bey'in böyle bir hata yapacağını tahmin etmem ama başka bir şey de aklım kesmez. Bilerek ve isteyerek kamu kaynaklarını, üstelik bakın altını çizerek söylüyorum, aynı koltukta ben de oturdum ve benim bulunduğum dönemde bana aktarılan hikayelerin arasında rüşvet iddiaları da vardı. Dolayısıyla rüşvet iddialarına konu olmuş arazileri bu kadar pervasızca ticari avantaj sağlasın diye birilerine kiralarsanız bu şaibenin gölgesi sadece Oğuz'un, sadece Çavuşoğlu'nun değil, Kelle'nin üstüne düşer. Üzgünüm ve bunu Bakanlar Kurulu marifetiyle yapıyorsunuz. O biraz daha kurnazdır. Siyasette yenidir ama o biraz daha kurnazdır. Onlar bakanlık kararıyla 10 yıllığına yaptılar. Süresi belirtilmedi ama çiçeği burnunda Tarım Bakanı Bakanlar Kurulu'na en azından bunu ihale etti ve bir kişilik sorumluluktan 11 kişilik sorumluluğa gitti.
Benim açımdan bir şey değişmiyor Sayın Bakan. Çünkü kamu her halükarda kaybetti. Bu ülkede ormandan sorumlu makam olarak Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı ormanlara bir kez daha ihanet etti. Bunun başka bir izahı yoktur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım ki toprak ürünlerine dair yaptığım uyarı hem bakanlık nezdinde hem de Sayıştay nezdinde yarın sabah cevap bulur. Çünkü orası birilerinin çiftliği değildir. Üstelik o çiftlik bataktayken birilerini zengin etsin diye de var değildir. Teşekkür eder, saygılar sunarım.